Selamun aleyküm. Bugün yine çok özel, çok derin bir konudan bahsedeceğiz. Ama başlamadan önce küçük bir ricam var. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsan, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerini yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma. Çünkü her bir abone hem bize güç veriyor hem de bu tarz videoların daha çok insana ulaşmasına vesile oluyor. Allah razı olsun. Şimdi konumuza gelelim. Allah bütün kullarını sever. Çünkü onun merhameti, rahmeti sonsuzdur. Ama mesele şu: biz o sevgiye layık olacak bir kalp taşıyor muyuz? Allah bizi sever, evet. Peki biz onun sevgisini hissedebilecek bir hayat yaşıyor muyuz? İnsan sevildiğini hissettiğinde huzur bulur. Ama Allah'ın sevgisini hissetmek, bu tarif edilemez bir nimettir. Ve bu nimete ulaşmak için önce kalbimizi temizlememiz, niyetimizi düzeltmemiz gerekir. Allah'ın sevgili kulları mükemmel değildir. Onlar da hata yapar, düşer, üzülür. Ama fark şudur: onlar her defasında Allah'a döner. Ve o dönüş, o yöneliş, o teslimiyet Allah'ın sevgisini çeker. İşte bu videoda Allah'ın sevgisine yakınlaşmak için hayatımıza katmamız gereken yedi güzel davranıştan bahsedeceğiz. Birincisi, kalbimizi temiz tutmak. Her şey kalpte başlar. Kalbin neyle doluysa hayatında ona benzer. Kalbinde kin varsa gözlerin güzelliği göremez. Kalbinde nefret varsa dilin sertleşir. Ama kalbinde Allah varsa her şeye başka bir gözle bakarsın. Allah kalplere bakar. Kimse fark etmese de, kimse duymasa da Allah senin niyetini bilir. Birine gizlice yardım etmek, birini sırf Allah için affetmek, kimsenin görmediği bir yerde güzel bir iş yapmak. İşte Allah'ın sevgili kulları bunu yapar. Kalbini temiz tutmak kolay değildir. İnsanlar seni kırabilir, dünya dertleri seni üzebilir. Ama sen yine de kalbini temiz tut. Çünkü Allah kirli bir kalpte değil, merhamet dolu bir kalpte tecelli eder. İkincisi, şükretmeyi unutmamak. Şükür sadece elhamdülillah demek değildir. Şükür farkında olmaktır. Nefes alabiliyorsan, bir lokma yemeğin varsa, sevdiklerinin yüzünü görebiliyorsan. Bunlar sıradan şeyler değil, Allah'ın her gün sana verdiği hediyelerdir. Ama biz genelde olmayana odaklanırız. O olmayanlara, eksiklere, kayıplara. Oysa şükür olanı görmektir. Bir nimete şükrettiğinde Allah o nimeti artırır. Bu bir vaat değil, bir gerçektir. Zor günlerde bile Rabbim biliyor diyebilmek, işte bu gerçek şükürdür. Üçüncüsü, sabırla yaşamak. Sabır sadece beklemek değildir. Sabır Allah'a güvenmektir.
Bazen duaların hemen kabul olmaz. Bazen istediğin şeyler gecikir. Ama unutma, Allah her zaman en hayırlısını verir. Sabır, Allah'ın planına razı olmaktır ve Allah sabredenleri sever. Bir kapı kapanır, sen üzülürsün ama o kapının ardında seni kötülükten koruyan bir hikmet vardır. Sabreden insan, Rabbim sen bilirsin diyendir ve Allah o kulunun elini asla bırakmaz. Dördüncüsü, günahlarından dönmek. Hiç kimse günahsız değil. Ama Allah'ın sevgili kulları hatasını fark eden ve hemen Rabbine dönenlerdir. Allah affetmeyi sever. Ne kadar uzak olursan ol, dönmek için hiçbir zaman geç değildir. Bir adım at, tövbe et, kalbini Allah'a aç. Çünkü sen Allah'a döndüğünde o zaten seni bekliyordur. Tövbe Allah'la arandaki köprüdür. Ve o köprüden geçen hiç kimse pişman olmaz. Beşincisi, iyiliği karşılıksız yapmak. İyiliğin gerçek değeri arkasında beklenti olmadığında ortaya çıkar. Çünkü insan bir şey yaptığında karşılık bekliyorsa yaptığı iş artık sadece bir alışveriş haline gelir. Ama Allah için yapılan iyilik tamamen saf bir kalpten çıkar. Birine yardım edersin ama kimse görmez. Hiçbir teşekkür gelmez, kimse fark etmez. O an belki kafanda yazık, bunu fark eden yok diye geçer. Ama üzülme. Çünkü Allah her şeyi görür. Her tebessümü, her niyetini, her minik yardımı kaydeder. Ve Allah'ın gözünde en değerlisi gizli yapılan iyiliklerdir. Gizlice yapılan iyilik kalbi iyileştirir. Kalpte riya yoktur, gösteriş yoktur. Sadece Allah rızası vardır. Ve işte tam bu esnada insanın içine huzur dolar. İçin rahatlar, vicdanın hafifler. Çünkü iyilik yalnızca başkalarının onayına göre değil, Allah'ın takdirine göre yapılmıştır. Bazen iyilik öyle küçüktür ki fark edilmez. Birine tebessüm etmek, yolunu sorup yardım etmek, bir selam göndermek. Bazen işte bu küçük eylemler bile binlerce sadakadan daha değerli olur Allah katında. Çünkü kalpten gelir, samimiyettendir. İyiliği karşılık beklemeden yapmak insanı olgunlaştırır. Beklentisiz bir kalple yapılan her iyilik ruhunu besler. Ve zamanla insan yaptığı iyilikle başkalarının değil, Allah'ın rızasını aramaya başlar. İşte bu hal gerçek huzurun ve sevgili kul olmanın temel taşlarından biridir. Altıncısı, kalp kırmamak. Bir kalp kırmak kolay ama bir kalbi onarmak çok zordur. Bir söz, bir bakış, bir ihmal, bir gönlü incitebilir. O yüzden kalpleri kırmamak bir ibadettir. Allah merhamet edenleri sever.
Bir yetimi güldürmek, bir yaşlıya yardım etmek, birine dua etmek bile kalpte nur oluşturur. Kalp Allah'ın evidir. O evi kirletme. Kinle, öfkeyle, kibirle doldurma. Yedincisi, Allah'ı her an hatırlamak. Müslümana yakışan her anda Allah'ın varlığını hissetmek, yaptığı her işte Allah'ın rızasını gözetmek, her nefeste Allah'a yakın hissetmektir. Sabah uyandığında Bismillah diyerek güne başlamak, akşam uyumadan önce Elhamdülillah diyerek günü kapamak. Bunlar basit gibi görünse de aslında kalpte derin bir farkındalık oluşturur. Hayat hızlı akıyor, insanlar telaş içinde ama Allah'ı hatırlamak, durup nefes almak gibidir. O anlarda kalbin sakinleşir, düşüncelerin berraklaşır. Günlük sıkıntılar, endişeler kalbinde daha az yer kaplar ve insan fark eder ki huzur aslında hep yanında. Allah'la olan bağında saklıdır. Düşünsene, sen bir iş yaparken kalbinde Allah'ın farkındalığı varsa, o iş sadece bir görev değil, bir ibadet olur. Konuşurken Allah'ı hatırlarsan sözlerin daha nazik, davranışların daha merhametli olur. Ve işte bu, sevgili kul olmanın en derin sırlarından biridir. Allah'ın sevgili kulu olmak, ulaşılmaz bir şey değildir. Çünkü o zaten seni seviyor. Ama mesele şu, biz o sevgiye nasıl karşılık veriyoruz? Kalbimizi temiz tutabiliyor muyuz? Şükrediyor muyuz? Sabrediyor muyuz? İyilik yapıyor muyuz? Sevgili kul olmak, mükemmel olmak değil, samimi olmaktır. Her hatadan sonra tövbe etmek, her dertte sabretmek ve her nimette şükretmektir. Allah'ın sevgisi bir kez kalbine dokundu mu artık hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Rabbim bizi o sevgiyi hisseden, o sevgiyi kaybetmemek için yaşayan kullarından eylesin.